Merhaba arkadaşlar. Endüstriyel ağlar dersimizin USB RS232 ve RS485 konusundan bahsedeceğim. Mücahit hocamızın önderliğinde ben Oğuzhan Erkalkan, Ali Efe Par, Taha İskeçeli ve Mustafa Yüksel tarafından hazırlanmıştır. RS232 nedir? RS232 bir haberleşme standartıdır. Kısa mesafede haberleşme sağlamak için 1960'ların başlarında ortaya çıkmıştır. Şu an kullanılan standart ise 1987'de standart haline getirilmiştir. Yapılan çalışmalar kabloların kapasitansından dolayı 15 metre üzerinde yapılan haberleşmelerde verinin bozulmalara uğradığını göstermiştir. Ancak düşük kapasitanslı kablolar ile bu haberleşmenin 300 metreye kadar dayanabildiği görülmüş. RS232 haberleşme standartı seri asenkron olarak çalışmaktadır. Aynı zamanda tam çift yönlü olarak çalışabilmektedir. RS232 iletimi yapılırken veriler ASCII karakterlerinden dolayı 8 bitlik karakterler halinde iletilmektedir. İletim seri bir şekilde gerçekleşmektedir. Gönderilecek veri gönderici tarafından belirli bir formatta hazırlanır ve hatta iletilir. Bu işlem yapılırken alıcı sürekli olarak hattı dinlemektedir. Alıcı başlangıç bitini gördükten sonra bitiş bitine kadar olan aralıktaki verileri okur. Aslında hepimizin bilgisayarında, televizyon alıcılarında, modeminde RS232 çıkışları mevcuttur. Şu an kullanılan standart RS232 kablosu ve çıkışını aşağıdaki görselden inceleyebilirsiniz. RS232 TTL seviyesinde iletim yapmaz. Gerilim aralığı artı 12 volt ve eksi 12 volt arasındadır. Bilgisayarın binary sisteminde 0 değeri 0 voltu, 1 değeri ise 5 voltu temsil etmektedir. Buna aynı zamanda TTL seviyesi de denir. Ancak veri iletimini TTL seviyesinde gerçekleştirmek oldukça risklidir. Çünkü TTL seviyesi gürültüden çok çabuk etkilenip bozulmaya uğrayabilir. Burada devreye kısa mesafeler için RS232 giriyor. RS232 TTL seviyesinde iletilmiş olan veriyi kendi gerilim aralığı olan artı 12 volt ve eksi 12 volt aralığına çekerek dışarıdan gelecek olan gürültülerden etkilense bile veri kaybolması yaşanmamasını sağlıyor. RS232 konektörü. RS232 Elektronik Endüstrileri Derneği tarafından geliştirilmiş ve standart haline getirilmiş bir konektördür. Eksi 15 volt ile artı 15 voltluk iki voltaj seviyesi arasında bir değer belirleyerek 15 metreyi bulan bir haberleşme olanağı sunmaktadır. Ayrıca modem, klavye, fare gibi kısa mesafeli araçlar için de sayısal veri aktarımı olanağı sunmaktadır. RS232 konektöründe eksi voltaj birimi 1, artı voltaj birimi ise 0 olarak standart haline getirilmiştir. Ayrıca hattın boş olması durumu da 1 ile ifade edilir. Voltajın artı haline geçmesi veri gönderileceğinin işaretidir. Bu durum başlangıç biti olarak ifade edilir. Ardından gönderilen karakter dizilimi alıcı tarafından depolanır ve yorumlanarak karakter setleri haline dökülür. Her karakterin sonuna ise bir bitiş biti olan 0 eklenir.
RS-232 konektörleri DTE veya DCE olacak şekilde iki sınıfa ayrılır. Her iki konektör de hem veri alma hem de veri verme özelliğine sahiptir. Günümüzde en fazla kullanılan konektör tipi DB9 olarak bilinen tek haberleşme kanallı konektörlerdir. RS-232 özellikleri. Her bilgisayarda bir ve daha fazla bulunur. Yeni bilgisayarlar USB gibi ara birimleri desteklemesine rağmen RS-232 USB ile gerçekleştirilmesi zor birçok işlemi gerçekleştirilebilir. Mikrokontrolde ara birim yongaları 5 volt seri portu RS-232'ye çevirebilir. Linkler 15 ya da 30 metre uzunlukta olabilir. Çoğu cihazlardaki ara birimler uzun mesafelere yönelik değillerdir. USB linkler yaklaşık 5 metre, bilgisayar paralel ara birimi 3 metre ile 4,5 metre arası ve IEEE 1284 tip B sürücüler ise 9 metre olabilmektedir. Oysa RS-232 çok daha uzun kablolarla da iş görebilir. Her RS-232 bir modeme bağlanırsa bu durumda telefon şebekesi tüm dünyaya iletim amacıyla kullanmak mümkündür. İki yollu bir link için sadece 3 tele ihtiyaç vardır. Paralel linkteki 8 adet veri hattı ile 2 ve daha fazla kontrol sinyali ve birkaç da toprak hattı bulunur. Kablolama maliyeti yanında bir de konektör sorunu vardır. Örnek bir RS-232 haberleşme kodu Arduino ile. Arduino ile RS-232 haberleşme deneyimizi Proteus üzerinde çizdik ve test ettik. Bu deney internette PIC ile yapılmaktadır. Fakat biz bunu Arduino'ya çevirdik. Bağlantı şemasını aşağıdaki görselde paylaştık ve çalışmasını kod üzerinde anlattık. Arduino'dan A karakterini gönderdik ve virtüel terminalden bu karakteri gördük. Arduino kodu. RS-485 nedir? RS-485 daha uzun mesafelerde, gürültülü ortamlarda, daha yüksek hız gerektiren yerlerde, daha çok alıcı vericinin gerektiği yerlerde kullanılmak üzere geliştirilmiş bir seri iletim ortamıdır. RS-232 standartında yazılım katmanında kullanılan protokolün ne olacağı, iletim katmanındaki konektörlerin ne olacağı gibi özellikler kesindir. RS-485 standartı ise sadece iletim katmanı için standart belirlemiştir. Yazılım katmanında kullanılacak protokol ve kullanılacak konektörlerin tiplerini kullanıcının isteğine bırakmıştır. RS-485'in temel dengelenmiş hat üzerinden veriler iletilmesi mantığına dayanır. RS-232 dengelenmemiş iletim ortamı olarak adlandırılır. RS-485 üzerinden veriler A ve B adları verilen iki kablo üzerinden iletilir. Bu iki uç dengelenmiş hatlardır. Dengelenmiş hatlar vericilerde diferansiyel sürücüler, alıcılarda ise diferansiyel alıcılar bulunur. Böyle bir hat aşağıda gözükmektedir. Dengelenmiş veri aktarımı. Dengelenmiş hattın mantığı şöyledir. Eğer veri iletilirken iletim ortamında bu iki hatta da aynı yolla gürültü bulaşırsa alıcının girişindeki fark kuvvetlendirici bu iki hattın farkını alacaklarından girişteki toplam gürültü miktarı sıfır olacaktır. Dolayısıyla hat boyunca veriye binen gürültünün alıcı girişindeki etkisi minimuma inecektir.
RS-485'te burulmuş kablo kullanılmasının ve doğru sonlandırma yapılması ile çok uzun mesafelerde çok yüksek hızlar sağlanmaktadır. Burulmuş kablo iki burgu arasında faz farkı yaratarak gürültünün azalmasına yardımcı olurken sonlandırma işlemi iletim ortamındaki yansımayı minimuma indirecektir. RS-485 standartı alıcı ile vericinin GND'leri arasında 7 volta kadar farka müsaade eder. Bu da çipin 5 volt besleme voltajına göre -7 volt ile artı 12 volt GND kaymasına müsaade etmesi demektir. Böylelikle alıcı ve vericinin farklı güç kaynakları dolayısıyla oluşacak GND farkından dolayı oluşan sorunları minimuma indirger. RS-485 sürücüler 60 mA sağlayacak şekilde tasarlanır. Bu 60 mA 32 adet alıcının devreye bağlanması, sonlandırma direncinin sisteme dahil edilmesi ve en kötü şartlar göz önüne alınarak belirlenmiştir. RS-485 sürücüleri ısı ile kapanma özelliğine sahip olup A ve B uçlarından fazla akım çekilmesine izin vermeyerek merkezi işlem birimini korurlar. RS-485 alıcılarının giriş direnci 12 kOhm olarak standartlaştırılmıştır. RS-485 konektörü. RS-485 uzun mesafelerdeki veri iletişiminin sağlanması için hazırlanmış bağlantı araçlarından birisidir. RS-232'nin aksine RS-485'ler uzun mesafelerde veri aktarımını sağlamaktadırlar. Standart olarak üretilirler ve referans seviyeleri GND'ye göre belirlenmektedir. RS-485 birbirine göre tam zıt iki sinyal kullanır. Yani A 0 iken B 1'dir. İletilen verinin durumu bu iki sinyalin aritmetik farkından tespit edilir. Eğer VA eksi VB'nin aritmetik farkı 200 mV'tan büyük ve eşit ise çıkışı 1, eğer VA eksi VB'nin aritmetik farkı eksi 200 mV'tan küçük ve eşit ise çıkış 0'dır. Aşağıda herhangi bir UART çıkışında B 01010101 bilgisinin hem RS-232'den hem de RS-485'te nasıl ifade edildiği verilmiştir. RS-485 konektörlerinin 232'lerden bir başka farklı yönü de bu bağlantı araçlarının sadece iletim katmanının standartize edilmiş olmasıdır. Geri kalan yazılım, protokol ve diğer konektör türleri gibi özellikler kullanıcının tercihine bırakılmıştır. RS-485 konektörü -7 volt ile artı 12 volt arasında bir değer çalıştırabilir. Bu sayede alıcı ve vericinin arasında meydana gelecek bir GND kayması sorunu en aza indirgenmiştir. RS-485 konektörleri 32 adet alıcıya hitap edebilecek kapasitede üretilmişlerdir. RS-485 konektörlerinin bir diğer önemli özelliği ise ısınma nedeniyle cihaz kapanmalarından etkilenmemeleri için fazla akım geçişlerini koruyabilecek tasarıma sahip olmalıdır.
Bu nedenle bu konektörlerin giriş direnci 12 kOhm olarak standart hale getirilmiştir. Yüksek gürültülü cihazların yakınından geçen yüksek voltaja sahip güç kabloları RS-485 konektörlerine zarar verebilmektedir. Bu nedenle böyle ortamlarda RS-485 cihazları için galvanik izolasyon devrelerinin kurulması önerilmektedir. Bu sayede alıcı ve verici devrelerin bozulmasının önüne geçilmiş olunacaktır. Dikkat edilmesi gereken bir diğer nokta kullanılacak yalıtım malzemesinin konektörlerin geçiş hızını ne derece etkileyeceğidir. RS-485 özellikleri. RS-485 Standart Telekomünikasyon Endüstrisi Derneği Elektronik Sektör İttifakı olarak geçer. RS-232'ye göre çeşitli avantajları vardır. Maliyeti düşüktür, sürücüleri ve alıcıları pahalı değildir. Artı 5 volt ya da daha düşük güç kaynağıyla çalışırlar. Böyle bir kaynakla farksal çıkışlarda gereken minimum 1,5 voltluk farkı üretebilirler. RS-232'nin artı eksi 5 voltluk minimum çıkışı artı eksi gerilimli bir güç kaynağını ya da bunları türeten daha pahalı bir ara birim yongası gerektirir. Ağ kapasitesi. İki cihazla sınırlı olmaması RS-485'in çok sayıda sürücüsü ve alıcısı olmasını sağlar. Yüksek empedansı sürücülerle bir RS-485 256 düğümlü olabilir. Uzun linkler. Link uzunluğu RS-485'te yaklaşık 1220 metreye kadar çıkabilirken bu mesafe RS-232'de 15 metre ile 30 metre arasındadır. Sürat. Saniyede 10 megabit hız mümkündür. Bit hızı kablo boyu ile ilişkilidir. Tablo 2.1'de RS-485'in özelliklerine ve akraba bir ara birime yer verilmiştir. Seri ara birimlerde kullanılmasının yanında RS-485 farksal küçük bilgisayar sistemli ara birimi gibi hızlı paralel ara birimlerde de kullanılabilir. Örnek bir RS-485 haberleşme kodu Arduino ile. Arduino RS-485 kullanabilmek için ilk olarak Maxim Max 485 IC 5 volt Max 485 TTL RS-485 adlı bir modüle ihtiyaç vardır. Bağlantı şeması görselde gösterilmiştir. Bu programın amacı Arduino Uno'dan gönderilen B harfi Arduino Uno Nano tarafından okunur ve gelen veri istenilen veri ise pin 13'e bağlı LED'i yakar. Modüle veri yazmak istiyorsak master enable ucunu 1 veririz. Modülden veri okumak istiyorsak eğer slave enable ucuna 0 yazarız. Kodlar diğer sayfada detaylı bir şekilde paylaşılmıştır. Arduino master kodu. Arduino slave kodu. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim.